Herkese merhabalar. Covid dönemiyle birlikte yaklaşık 2 yıldan fazla bir süredir hepimiz evdeyiz ve eğitim hayatımıza, iş hayatımıza, kariyerimize veya iş arama sürecimize evden devam etmek durumunda kalıyoruz. Maalesef dünyadaki ve ülkemizdeki sayılarda bu durumun devam edebileceğini gösteriyor. İşte bu yüzden hem pandemi döneminde hem de bundan sonraki hayatımızda da evde kaldığımız sürede veya bireysel olarak kendimizi ve kariyerimizi nasıl geliştirebiliriz? Bu videoda bunları konuşacağız. Şu anda okuyor, çalışıyor veya iş arıyor olabilirsiniz. Belki de kariyerinizde odaklanmak istediğiniz alanı bulmaya çalışıyorsunuz. Durumunuz ne olursa olsun bugün paylaşacağımız bu 4 tavsiyeyle birlikte bunları evden bireysel olarak kendiniz yapabilecek ve umuyoruz ki sürecinizi çok daha başarılı şekilde devam ettirebileceksiniz. Son olarak eğer kanalımızda yeniyseniz biz burada başarı, kişisel gelişim, eğitim ve kariyerle ilgili her şeyi konuşuyoruz. Eğer bunun gibi başka videolar da izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bugüne kadar yüklediğimiz videoları izlemeyi sakın unutmayın. Daha fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim ve evden kendimizi nasıl geliştirebileceğimizi konuşalım. Eğitimin ve iş hayatının evden nasıl gerçekleştirilebildiğini ve online nasıl olabildiğini geçtiğimiz 2 yılda deneyimledik ve pek çoğumuz bu duruma alışmaya bile başladık. Bunun yanında pandemi sürecinin öncesinde de var olan ve pek çok profesyonelin ve öğrencinin de kullandığı bir sistem olan online dersler sistemi var. İnternette online dersler alabileceğiniz çeşitli web siteleri var. Bu web sitelerinin büyük bir çoğunluğunda bir ücret ödemeniz gerekiyor. Ama biz Gelecek Gelecek olarak eğitimin ücretsiz olması ve herkesin yararlanabilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İşte bu yüzden bugün ücretsiz online dersler alabileceğiniz iki çok kaliteli web sitesinden bahsedeceğiz. Bunlardan ilki Coursera. Coursera online dersler alabildiğiniz bir platform ve burada dünyanın dört bir yanından pek çok farklı güzel üniversite çeşitli konularda dersler yayınlıyor. Ve siz ve sizin gibi binlerce insan da dünyanın yine dört bir yanından bu dersleri takip edebiliyorlar. Coursera'da ve az sonra bahsedeceğimiz diğer web sitesinde de iki seçeneğiniz var. Bunlardan bir tanesi dersleri ücretsiz olarak tamamlayabiliyorsunuz. Derslerdeki bütün materyallere erişebiliyorsunuz. Fakat dersin sonunda bir diploma almıyorsunuz. İkinci olarak da dersi tamamladığınızda bir diploma almak ve dersi tamamladığınızı resmi bir belgeyle kanıtlamak isterseniz o zaman da Coursera'ya belirli bir ücret ödemeniz gerekiyor. İnsanlar özellikle kendi konularıyla ilgili olan derslerde bu ücreti ödeyerek diplomayı almayı tercih edebiliyorlar. Ve sosyal medya kullanıyorsanız siz de insanların bu diplomaları sosyal medyada da paylaştığına tanıklık etmiş olabilirsiniz. Diğer taraftan diploma için para vermenize gerek yok aslında. Çünkü eğer amacınız ufkunuzu genişletmek, farklı konuları deneyimlemek ve keşfetmekse o zaman bununla ilgili bir kanıta da ihtiyacınız yok.
Ayrıca bu diplomaların ücretleri dolarla olduğu için de Türk lirası karşısında oldukça pahalı olabiliyorlar. Genel olarak Coursera üzerindeki tüm derslere ücretsiz bir şekilde diplomasız erişebilir ve bu dersleri tamamlayabilirsiniz. İkinci web sitesi de edX. edX Coursera ile neredeyse birebir aynı. Ücretli ve ücretsiz seçenekleri de birbiriyle neredeyse aynı. Bu ücretler ders bazlı olarak da değişebiliyor. Ama dediğimiz gibi bu derslerin tamamına ücretsiz olarak erişebiliyor ve tamamlayabiliyorsunuz. Bu iki web sitesinin ikisine de kaydolmanızı ve içlerinde bulunan derslere göz atmanızı tavsiye ederiz. Böylece ne tür dersler olduğunu ve ne tür konular olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Hem de ilginizi çeken dersleri alarak kariyerinizi ve CV'nizi geliştirebilirsiniz. Eğer online derslerle ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa bunu da yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Evden kendinizi geliştirmek için uygulayabileceğiniz ikinci aktivite aslında hayatınız boyunca pek çok kez duyduğunuz bir şey. Bu da kitap okumak. Burada kitap okumakla ilgili daha önce duyduğunuz klişe cümlelerden bahsetmeyeceğiz. Ama kitap okumakla ilgili bazı gerçekçi fikirler paylaşacağız. Kitaplar hem kendinizi geliştirmeniz, hem kariyeriniz, hem de bakış açınız için oldukça önemli kaynaklar. Kitaplar sayesinde bildiğiniz konularda daha derinlemesine bilgiler öğrenirken hiç bilmediğiniz konular hakkında bilgi sahibi de olabilirsiniz. Bu yüzden kitaplar evden kendinizi geliştirmeniz için değeri asla yadsınamayacak bir kaynak. Bunu demekle birlikte bir kitapçıya gittiğinizde kitapçının içinde binlerce kitap görüyorsunuz. Elbette kitapların hepsini yazmak ve yayınlamak oldukça fazla emek istiyor. Fakat her kitabın aynı kalitede ve aynı özenle hazırlanmadığının da hepimiz farkındayız. Bu yüzden eğer bugüne kadar kitaplarla aranız ısınmadıysa ve karşınıza istediğiniz gibi kitaplar çıkmadıysa lütfen bu ikinci tavsiyemizi geçmeyin. Hoşunuza gidecek, gerçekten kaliteli ve pek çok insanın okuyarak çok beğendiği kitaplara ulaşmak için size bir önerimiz var. Diğer sosyal medya ağlarında paylaşılan fotoğraflar ve videolar gibi Goodreads.com'da da insanlar okudukları kitapları ve bu kitapların değerlendirmelerini paylaşıyorlar. Ayrıca buraya bugüne kadar okuduğunuz tüm kitapları ekleyerek kendi dijital kütüphanenizi de oluşturabiliyorsunuz. Böylece bir dahaki sefere biri size en sevdiğiniz kitabı sorduğunda kitabın adını hatırlamaya çalışmak yerine Goodreads hesabınızı açarak en yüksek puanı verdiğiniz kitaba bakabilirsiniz. Eğer şu an okuduğunuz bir kitap yoksa veya bundan sonraki kitabınızı bulmaya çalışıyorsanız Goodreads.com'u ziyaret etmenizi mutlaka tavsiye ederiz. Burada çeşitli farklı alanlardaki listelere bakarak bir sonraki kitabınızı bulabilirsiniz veya arkadaşlarınızın okuduğu kitapları görebilirsiniz.
Bunun yanında kitapların değerlendirmelerini, yorumlarını ve kitapla ilgili başka bilgileri de burada bulabilirsiniz. Eğer kitap okuma alışkanlığı, okuyacak güzel kitaplar bulmak veya bununla ilgili bir konuda sorunuz varsa bunu da yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Evden kendinizi geliştirmek için paylaşacağımız üçüncü tavsiyemiz çok kritik ve başka yerde bulamayacağınız bir tavsiye. Bu benim de bireysel olarak uyguladığım ve gerçekten herkesin yapması gerektiğini düşündüğüm bir şey. İnterneti kullanarak çevrenizde gördüğünüz başarılı insanların, takdir ettiğiniz insanların veya olmak istediğiniz yerdeki insanların biyografilerine bakın. Bu biyografilerde bu insanlar bugüne kadar ne yaptılar? Nerelerde okudular? Önerdikleri kitaplar neler? Hangi filmleri çok sevdiler? Düşünce yapılarında kimleri örnek aldılar? Gibi soruların cevaplarını bulmaya çalışın. Bu soruların cevaplarını bulduğunuzda siz de kendinizi nasıl geliştirebileceğinizin yol haritasını hazırlamış oluyorsunuz. Böylece bugün takdir ettiğiniz o insanların olduğu yere bir gün ulaşabilmek için ilk adımı atıyorsunuz. Çünkü başarılı olan insanlar kendilerine hedef koyabilen, yol haritası çizebilen ve gitmek istedikleri yere nasıl gidebileceklerini öngörebilen insanlar. Siz de bu insanların hayat hikayelerini inceleyerek ve onlardan öğrenerek kendi hayat hikayenizi ve kendi başarınızı yaratabilirsiniz. İnternetin yanında daha detaylı bilgiler almak için de takdir ettiğiniz ve beğendiğiniz insanların hayat hikayeleri hakkında yazılan kitaplar varsa onları okumanızı da mutlaka tavsiye ederiz. Hatta bu insanların kendi yazdıkları otobiyografileri varsa çok daha derinlikli ve çok daha gerçekçi bilgilere erişebilirsiniz. Bu tavsiyemizle ilgili sorularınız varsa bunları da yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Kariyerinizi geliştirmek için bu videoda paylaşacağımız son tavsiye de bir başka sosyal medya ağı olan LinkedIn. LinkedIn profesyonellerin bir araya geldiği ve kendi ağlarını oluşturdukları bir sosyal platform. Bu ağ sayesinde çeşitli şirketlerde çalışan insanlarla bağlantı kurabilir, onların paylaşımlarını inceleyebilir ve bu profesyonel ortamda paylaşılan şeylerden yeni konular hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Ayrıca bir LinkedIn profiliniz olması ve burada eğitim hayatınız ve kariyerinizle ilgili bilgileri paylaşmanız da hem kariyeriniz için hem de profesyonel ağınız için oldukça önemli. Henüz bir LinkedIn hesabınız yoksa bunu da en kısa sürede açmanızı tavsiye ederiz. LinkedIn bir sosyal ağ olarak oldukça geniş ve doğru kullanabilmek için yapabileceğiniz pek çok şey var. Bu konuda da sorularınız varsa bunları bizimle yorumlardan paylaşabilirsiniz. Böylece bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda paylaştığımız 4 öneri sayesinde hem pandemi sürecini hem de evde kaldığınız süreci en verimli şekilde değerlendirebilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu 4 öneriyi kendinize uygun şekilde uygulamanızı ve istediğiniz başarıya ulaşmanızı umuyoruz. Her zamanki gibi sahip olduğunuz yorumları veya soruları bu videonun yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.